Tavuk yumurtasının üzerinde kabartma şeklinde Allah'ın ismi yazılı. Bu çift sarılı tavuk yumurtasının üzerinde kabartma şeklinde şurada Allah ismi yazılı. Kabartma. Kabartma şekilde Allah ismi yazılı.
Çiftlikten yumurtaları topladık. Sayarken şans eseri üstünde Allah kabartma yazısını gördüm. Birkaç kişiye de gösterdim, onayladılar. İlk defa başıma geliyor.
Evet, burada kabartma şekilde ismi.
Evet.
Saklayacağız bunu.
Bu yumurtayı saklayacağız.
Elde.
Evet, camiden imamımız geldi, baktı, o da onayladı.
Tam şurada şöyle Allah'ın ismi yazılı. Bak diğer yumurtalarda yok.
İlk defa görüyorum yani.
Sadece buradakinde var.
Ya Allah için bir zorluk yok işte. Allah her yerde kendini kanıtlıyor.
Evet.
Burada da tavuğun yumurtasında
Kabartma olarak Allah'ın yazısı çıkmış.
kabartma kanıtlamış Allah tepesini. Hem zaten bunun kabuğu da öbürlerinden farklı.
Evet.